İyi misin? Ha? Hı? Sesin çıkmadı hiç senin.
Dinlemedeyiz ya.
Ha.
Ha.
Ha doğru, düşünemedim.
Ha şöyle ya. Çayımızı içelim, sakince konuşalım Ekin kardeş.
Adamlar tehdit faslından çay faslına geçtiler. Biz neyi bekliyoruz?
Rıza Baba'yı. kırk beş kırk birden tüm birimlere. Rıza Baba'dan emir bekliyoruz. Hem Affan'ı hem Çeto'yu alacağız.
Anlaşıldı.
Anlaşıldı. Beklemedeyiz.
Şu ilerideki dingilleri kim alacak?
Mete, Affan'ın adamları sizde.
Tekinsiz tipler.
Dikkatli olun.
Anlaşıldı müdürüm. Şahıslar bizde.
Usta ne yapacağız burada? Nasıl olacak böyle?
Çalışmaya devam. Aslan parçası. İşimizin başındayız. Hadi bunlar yetişecek daha. Sallanmayın. Allah büyük. Allah yardımcımız olsun.
Bu orta halli işletmeye neden bu kadar kafayı taktınız? Kimin adamısınız bilmiyorum. Ama artık çaylarınız bittiğine göre...
Patron arıyor. Amca.
Affan, oğlum bitiremedin mi lan işi?
Bitireceğim de amca. Ekin kardeş biraz yokuş yapıyor.
Oynama kardeşim şununla ya, oynama ya. Ver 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 ver. Bu ne ya?
Şemsi değil mi bu?
Ta kendisi.
Para mı yetmedi? Niye zorluyorsun ha?
Teklif ettiğiniz para makine parkının yarısı bile değil.
Makinelerin benim de bile değil. Ben o meblağı araziye veriyorum. Yakında o bölgeyle de ilgili bazı gelişmeler olacak. Niyetimiz sulh yoluyla anlaşmak.
Anlaşma mı?
Sen bizi üzme, biz de seni üzmeyelim. Cevabını bekliyorum, tamam mı?
İyi düşün ama çok düşünme. Fazla zamanın yok.
Ekin. Hayatım. Nasılsın? Bitecek mi sence?
Bilemiyorum hayatım. Bundan sonrası poliste. Haber bekleyeceğiz.
Ee, gidiyor adamlar.
Yemeye bekliyoruz. Niye haber gelmedi?
Ya oldu olacak. Heriflere giderken bir de kolonyayla peçete tutsaydık.
kırk beş kırk birden on ikiye. Müdürüm harekete geçebiliriz.
Rıza Baba da bir şey demiyor.
Müdürüm, şahıslar uzaklaşıyor.
Alo size diyorum. Basıp alalım adamları.
Talimat almadan yapamayız. Gerekirse yoldan alırız adamları.
Sen bizi üzme, biz de seni üzmeyelim dedi bu herif. Daha ne diyecek savcı hanım?
Bunlar her yöne çekilebilecek laflar. Ne tehdit var ortada ne şiddet. Suçun maddi unsurları oluşmadan harekete geçemezsiniz. Bir tek bu eylemleri için düşmedik çetenin peşine. Kimlere, nerede, nasıl çöktüler bize hepsi lazım. Şimdi alırsak üç gün sonra bırakmak zorundayız. Daha fazla delile ihtiyacımız var müdürüm. İşe yarar deliller olursa makbule geçer.
kırk beş kırk birden on ikiye. Müdürüm, beni duyuyor musunuz?
Operasyon iptal Candan, geri çekilin.
Anlaşıldı müdürüm.
Ne oldu? Çok mu komik? Ha? Komik mi?
Yani burada böyle toplandık hep beraber sabah piknik niyetine iyi oldu, onu diyorum.
Operasyon iptal arkadaşlar. Geri çekiliyoruz.
Başlarım böyle işe be. Gidip alalım şu herifleri.
Aynen abi. Basarsak yetişiriz.
Kaçtı gitti abi adamlar. Nereye alıyorsun?
Almak mı? Neye dayanarak?
Ona sonra bakarız.
Nasıl?
Lan neyi nasıl al?
Operasyon iptal dedik. Nokta. Buraya kadar. Çatışmadan sakince almaya bakın.
Direnmeye kalkmaz herhalde.
Ondan öğreneceklerimiz çok önemli Mesut. İfadesiyle anında Şemsi'yi gözaltına alabiliriz.
Komiserim sokağa girdim.
Mete yapma. Sizin için çalıştım. Ne dediyseniz yaptım.
Artık isteyecek hiçbir şey yok. Allah kahretsin.
Polis! Aç kapıyı.
Aç kapıyı aç. Aç kapıyı Ersin.
Abi! Buradan kaçmış. Perde hala sallanıyor.
Anons geç hemen.
kırk beş kırk beşten Üsküdar civarı tüm birimlere. Bilinen yere ambulans istiyorum.
Ya sen delirdin mi? Niye öldürdün Ersin'i?
Ne yapacaktım? Başka çaremiz mi var? Dümen ortaya çıkarsa Şemsi ikimizi de öldürür.
Asayiş peşimizde, yaptığın işe bak.
Songül, canım sakin ol. Her şey kontrolüm altında. Merak etme.
Saçmalık. Ben kapatmaya çalışıyorum, sen polislere gel gel diyorsun.
Ben de bir polisim. Unutma.
Öyle mi? Ben kimim Mete? Hı? Git başımdan ya.
Müdürüm, çevrede kamera görüntüsü yok.
Boğuşma izi falan da yok. Büyük ihtimal tanıdığı biri.
Tanıdığı biri de. Ersin'i almaya geleceğimizi kim biliyordu?
Bizden başka kimse.
Bilen biri var, Mete. Elemanları sorguladığımızı biliyordu.
O mu sızdırdı bilgiyi?
Efendim müdürüm.
Ne buldunuz?
Maalesef müdürüm. Katile dair bir iz yok elimizde.
Gördünüz mü komiserim?
Hı hı. Bir geri al.
Candan bekle.
Ne oldu?
Bak sen şu işe.
Kızım merakta bırakmayın adamı. Ne oldu?
Çeto'nun aracının son üç gündeki trafiğini inceledim müdürüm. Affan'la birlikte fabrikaya gittikleri günün gecesinden bir görüntü yakaladım. Halıcılar Caddesi ışıkları.
Motorcu Mete Amir'in aracını bir süre caddede takip etmiş. Işıklarda da yan yana duruyorlar.
En önemli detay burada müdürüm. Motorcu Mete Amir'in aracına bir zarf atıyor.
Bak bak bak. Sırıtıyor bir de.
Kim bilir ne kadar aldı, sırıtır tabii.
Yine bir köstebek çıktı başımıza.
Candan, hemen Mete'yi alıp geliyorsunuz.
Ne oldu müdürüm?
Zamanımız yok Candan. Hemen al gel. Hüsnü size anlatır hadi.
Anlaşıldı.
Ee...
Peki, peki kime soralım? Yani tanıdığı birileri, gittiği bir yerler olur. Kime soralım?
Bilmiyorum. O adamla ilgili herhangi bir şeyle ilgilenmiyorum.
Birisi bir yerlere vuruyor gibi.
Evet evet ben de duydum.
Ge- gelirken duymuşsunuzdur, tadilat var.
Yok. Bu tadilat sesi değil.
Yardım sinyali. S O S veriyor.
Amirim bir dakika, tadilat var. Amirim ustalar çalışıyor, yanlış anladınız. Amirim.
Gürültü yapıyorsun oğlum. Hı?
Komiserim.
He?
Müşteri de yok zaten, tadilat devam ediyor.
Ya bir karışma sen, şurada bir kenarda dur. Biz bir bakalım rahat rahat. Allah Allah.
Boşuna uğraşıyorsunuz, ben o yüzden söyle...
Ya kapa çeneni bir dur.
Gördünüz işte, boş.
Komiserim ses de kesildi.
Kesilmesi daha kötü.
Ben bu usta tayfasını iyi bilirim. Kesin işten kaytarıyorlar. Bunların var ya, başında duracağım, başında.
Durun bir dakika, durun.
Niye açılmıyor bu kapı?
Bilmiyorum. Ustalar malzemelerini koyup kilitliyorlar bazen.
Etraf bomboş, hangi usta kilitlemiş?
Bilmiyorum ki, çalışıyorlardır. Tamam, gelin diğer odalara bakın.
Şuna baksana.
Bakın, kimse yok. Burada yok dedim size. Kimse yok.
Dedim size kimse yok. Bakabilirsiniz.
Bu ustalar nerede Sema Hanım? Ha? Neredeler?
Bekliyoruz. Kardeşin polisleri gönderirse karışmayacağız.
Bunlar da çok soru soruyor. Sen gel benimle.
Bakın burası da boş. Söylediğim gibi. Rahatladınız mı komiserim?
Rahatlamadım. Çünkü burada bir oda daha var. Ve kapısı demir.
Şey orası...
Ne var orada? Ne orası?
Orası boş ki kimse...
Heh?
Hop hop hemşerim nereye?
Ustam! Neredesin sen ya? Ha? Ha? Neredesin sen?
Yemek de mi yemeyelim?
Ye. Ye tabii, afiyet olsun. Ama önce şu kapıyı aç da bir bakalım içeride ne var.
Olmaz.
Sebep?
Sebep?
Zemine şap attım. Leş gibi olur.
Oğlum üzerine basmayacağız. Kapıdan şöyle içeriye bakacağız. Aç kapıyı.
Olmaz kardeşim. Usta benim burada. Karışmayın işime.
Polis de benim. Çekil lan şuradan.
Dikkat edin, silahı var.
Sesimi duyan yok mu?
Hakan! Hakan buradayız birader. Geldik.
Of çok kötü dövmüşler.
Bir şey olmaz. Kendine gelir şimdi.
Ceren'in sesi geliyor komiserim.
Nereden geliyor ses?
Diğer uçtan.
Benimle gel.
Melih buraya gel. Hadi gelin sıkayım kafanıza.
Ceren tamam, iyi misin?
Abi çıkıyorum ben. Şunu indirip aşağı koşacağım.
Dur, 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 dur bir dur, dur.
Size beş dakika mühlet. Bir daha düşünün.
Ne düşüneceğim lan? Pardon hanımlar.
Aşağıdaki şalteri indirirsek... Cemal.
Devre dışı kalır, destek isteriz. Nasıl yapacağız abi?
Şunu sök. Havalandırma boşluğundan girmeye çalışalım.
Kırarsam aşağı iner mi?
Hmm. Hmm, yok usta yok. Selin'in telefonu kapalı. Ne zaman gittiler bunlar?
Birkaç saat oldu. Dur bir bozuyu arayayım. Allah Allah, Barış'ınki de kapalı.
Bu butik otel neredeydi? Şile'de miydi?
A- a- aynen. Ya, ya, ya yollar falan belki telefonun çekmediği bir yere denk geldiler. Sonra bir daha ararız. Yok yok. Aklına bir şey getirme.
Ne oldu? Savcılığa mı sevk edileceğim?
Ne anlattın ki savcılığa sevk edelim?
Bak, Songül'le olan ilişkini biliyoruz.
Onun banka hesabı da maşallah şiştikçe şişmiş, şiştikçe şişmiş.
Sana bir teklif. Songül'ü bize ver, cezan azalsın ha?
İyi düşün bak. Çok iyi anlaşma. Kaçırma bu fırsatı.
Tamam. Onun hakkında ifade veririm.
Müdürüm, savcı izin almış. Birkaç saat sonra Gürcistan'a uçacak.
Kaçacak baba.
Çabuk çıkın hadi. Diğerlerine de haber verin hadi.
Kardeşim biraz daha hızlı gidemez misin?
Burada hız sınırı var hanımefendi. Ceza kesiyorlar.
Parası neyse vereceğim. Bas hadi, uçağa yetişmem lazım.
Ya sabır ya selamet.
Allah kahretsin.
İn arabadan in, in.
Aşağı iniyorsunuz Songül Hanım.
Başkomiserim hayırdır? Benim yolumu mu kesiyorsunuz?
Biraz da senin yaptıklarından konuşalım mı? Ne dersin?
Çantama dokunamazsınız.
Kasayı boşaltmış Songül Hanım.
Bakın, yanlış yapıyorsunuz.
Ufuk! Al şunu.
Al götür bunu.
Usta, senin telefonu hala kapalı. Bir iş var bu işte.
Tamam, bunları merkeze gönderelim.
Orman yolundan Maşuklar Köyü yoluna döndüler. Takipteyim.
Yaklaşıyorum. Takipten çıkma Merve.
Hadi bitirelim şu işi Merve.
Bitirelim komiserim.
Bir diler iki oldular. Nasıl bir belasınız lan siz?
Çeto böyle olmayacak. Ana yola çık. Trafik falan aradan bir şekilde kaçarız.
Ne yapıyorsun lan manyak?
İnin araçtan.
Teslim ol! At silahını!
Aptal herif. Geberteceğim lan seni.
Teslim ol! Teslim olun! Bitti bu iş!
Biz bitti demeden bitmez. İşte pusu dediğim böyle olur.
Ne yapacağız? Çok kalabalıklar.
Sonuna kadar Çeto. Sonuna kadar.
Cevher kim dede? Arada kaynamasın onu bir desene. İsmi tanıdık da. Seninle ne işi var? Ortak dostlarımız varmış işte dede. Duyduk meseleni.
Sana ne lan Dozo? İşine bak.
İndirin silahları.
Ateş etmeyin.
Gebertirim bunu.
Kurtarın beni.
Bu adamın yaşamasını istiyorsanız beni serbest bırakacaksınız.
Yaklaşmayın! Yaklaşmayın, şakam yok!
Şemsi, bak burada kaç tane adam var. Senin gibi dağa taşa sıkmazlar. Hedefi tam on ikiden vururlar.
Aklın varsa bırak silahı.
Yaklaşmayın, şakam yok! Yaklaşmayın dedim! Şemsi Kara'yım lan ben! Şemsi Kara'yım lan ben!